Şimdi her şey yavaşlıyor. Minik gözlerin kapanmaya hazırlanıyor. Gecenin yumuşacık sessizliği seni sarıyor. Sen seviliyorsun. Güvendesin. Değerli bir varlıksın. Her an sevgiyle çevrilisin. Işıkla dolusun. Kalbin sevgiyle atıyor. Bedenin huzurla gevşiyor. Her nefes alışınla daha da huzur buluyorsun. Sen sevecen bir ruhsun. Güçlü ve naziksin. İçinde sonsuz bir sevgi var. Mucize dolu bir hediyesin bu dünyaya. Sevildiğini hissediyorsun. Etrafın şefkatle sarılı. Etrafında koruyucu bir sevgi çemberi var. Varlığın bir neşe kaynağı. Hücrelerin huzurla doluyor. Nefesin bir güven mesajı. Rüyaların sevgiyle boyanmış. Kalbin neşeyle dolu. Varlığın en güzel ışık. Yolun her zaman aydınlık. Mutlusun, huzurlusun, sağlıklısın, kıymetlisin. Şimdi uyku meleği başucuna geliyor. Yumuşak kanatlarıyla seni sarıyor. Sana güzel rüyalar fısıldıyor. Sen çok seviliyorsun. Her şey yolunda. Her sabah sevgiyle uyanıyorsun. Yeni güne umutla başlıyorsun. Senin çevrende güzellikler açıyor. İç sesin sakin ve bilge. Olduğun her yer bir yuva gibi. Gülüşün güneş gibi. Kalbin minicik ama sonsuz sevgiyle dolu. Ve şimdi tüm dünya sessizleşiyor sen uyurken. İyi uykular sevgi dolu kalp. İyi uykular ve tatlı rüyalar minik mucize. Yarın yine sevgiyle başlayacak.